And I think uh, the most important for us was to win the game, and uh, that's what we did.
Bizim için çok önemli bir maçtı ve kazanmamız gerekiyordu.
Uh, we have time to prepare. Now it's the next match, so first we're gonna recover from this game, and then uh, and then focus on, on the Chelsea game.
Bunu yaptık. Chelsea maçına hazırlanmak için önümüzde zaman var. Bu maçı bir kenara bırakıp artık Chelsea maçına odaklanacağız. Semih mükemmeldi.
Yeah, it's great.
Fair play zamanı değil gibi düşünebilirsiniz.
It's great. Uh,
Maç ortadaydı.
I said to him, no fair play, but uh, because the game was tough, but I think uh, I think it's nice what he did.
Yaptığı çok güzeldi. Onun kaliteli ve iyi bir insan olduğunu, harika bir karaktere sahip olduğunu herkes biliyor.
Uh, everybody knows his, his quality. He's a nice man uh, with a great personality. So, you know, hats off for him. Thank you.
Well, of course, it's an important result. Um, even it, even it was not our best game, but the result is even more important.
Tabii ki önemli bir sonuçtu. Belki en iyi oyunumuzu oynamadık ama sonucu almak önemliydi.
We knew before the match that we that we should win this game, and we did it.
Bu maçı mutlaka kazanmamız gerektiğini biliyorduk ve bunu başardık.
And we, we put some more pressure on, the, on, on Fenerbahce now, and, and we are second again, and that's really important.
Tekrar ikincilik koltuğuna oturarak Fenerbahçe'nin üstünde bir baskı oluşturduk. Bu gerçekten önemliydi.
Well, it will be a difficult game, but you know, at home, at home we are we are we are strong.
Chelsea'ye karşı zorlu bir maç olacak ama evimizde çok güçlüyüz ve maçlarımızı kazanıyoruz.
We are winning our game, so we have we have to go for the victory, and, and if we want to go to the next round, we have to win the game at home.
Çeyrek finale çıkmak istiyorsak evimizde kazanmamız gerekiyor.
Maçın önemini biliyorduk. Çünkü Beşiktaş bizim üstümüzdeydi ve hep biz de ligde şampiyonluğu düşünüyorsak böyle maçları ve bundan sonraki maçları kazanmamız kazanmamız lazım olduğunu bilincindeydik. Maçın genele bakınca iki takım da çok iyi mücadele etti. Buradan Beşiktaş'ı da kutlarım. Çok iyi mücadele ettiler. Çok iyi takım olmuşlar. Yani biz de burada maçı kazanmak istiyorsak en az onlar kadar mücadele edeceğimizin farkındaydık. Ve nitekim onu sahaya yansıttık. Ve burada, bugün de galip geldiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakıp e, kayıpsız atlatıp lig sonunda gülen taraf biz oluruz diye düşünüyorum. Tabii ki de Avrupa Kupalarında oynamamak tabii ki de insan ister istemez üzülüyor. Hocamızın kararı, tabii saygı duymak lazım. Ben buraya dört buçuk sene imza attım. Çok büyük bir camia. Yani seneye inşallah Avrupa Kupalarında oynarım diye düşünüyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.